Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere güzel bir yer keşfettim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Değerli ustam Onur Bey, kalfası Ethem Bey ve kameramanımız Yasin Bey. Tabi bu da kebap ustası oluyor. Hep beraber onların nasıl bir ürün sergilediklerini, lezzetini, kalitesi nasıl meydana geldiğini sizlerle paylaşacağım. Hep beraber izleyip bakalım nasıl olacak. Haydi. Evet arkadaşlar, bu dürümcüde siparişle de ulaşabilirsiniz. Telefon hattı var arkadaşım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Adana dürüm için hazırlanan kıymayı görüyorsunuz. Değerli ustam, hangi aşamalardan geçiyor acaba?
Öncelikle merhaba hocam. Hoş geldiniz. İlk aşamamızı kasabımızdan kuşbaşı etimizi aldık. Dana ve kuzu olmak üzere karışık kıymamızı, etimizi aldık. Bunları zırhtan geçirip kıyma haline getirdik. Ondan sonra gördüğünüz gibi kuyruk yağımızla beraber güzelce yediriyoruz etimize.
Bıçağımız da maşallah bayağı küçükmüş ha.
Evet hocam. Olmazsa olmazımız yani Adana'da.
Gayet özenle hazırlanıyor. Bunun dinlenme süresi var mı ustam?
Etin bir gün dinlenme süresi var hocam.
Bu hemen satışa sunulmuyor yani.
Bir gün boyunca dinlenmesi lazım. Hayır, taze taze olduğu zaman et kesinlikle birbirini tutmaz. Ve iyi olmaz yani. Damak tadını bozar.
Evet, bir gün beklemesi lazım.
O yüzden tabii bugünkü yapacağımız Adana'nın etini bir gün önceden dinlendiriyoruz hocam.
Kaça kaç katıyoruz?
Hocam bunu işte Adana'nın özellikle yani Adana olmasının ustalık isteyen iş gerçekten işte bu.
Evet.
Etin gerçekten gramajını ayarlamak yani. Fazla kuzu vurduğunuz zaman et çok yağlı olur. Bu sefer müşterinin direktmen bazı insanlarımız kuzu etinin kokusunu sevmezler.
Evet.
O yüzden danayla bunun tabii ki dana eti ve kuzu etini karıştırıyoruz hocam.
Karışık oluyor değil mi?
Bu şekilde et suyunu kaybetmemiş oluyor.
Bu şekilde hocam, hani iri bıçaktan geçtiği için hepsi bir mutlaka birbirine yerleşiyor yani kıymaların eti.
Fiyatları ne oluyor şimdi bu Adana dürümün?
Hocam biz uygun. Önce müşteri memnuniyeti, bizde fiyat yani ilk sırada gelen müşteri memnuniyeti. Fiyat hiç şimdiye kadar, çünkü gerçekten güzel yaptığın zaman müşteri geliyor hocam.
Tabii tabii ama izleyicilerimiz için.
Fiyatlarımız da çok uygun. Fiyatlarımız Adana kebabımız dürüm olarak 12 lira. Eğer porsiyon isterseniz tabakta 25 lira hocam. Tavuk şişimiz 10 lira. Ciğer, uykuluk şiş. Bunlar 14 lira. Et şişimiz 15 lira hocam. Tavuk kanat, tavuk kelebek. Bunlar porsiyon 25 lira hocam.
Evet.
Bölme sucuğumuz var çok güzel. Aynı şekilde 25 lira.
Servis olarak bu da tabak.
Diyarbakır usulü ciğerimiz var hocam. Porsiyon olarak 30 lira.
Kuzu ciğeri mi oluyor, dana ciğeri mi oluyor?
Kuzu ciğeri hocam. Dana biraz sert düştüğü için kuzu ciğeri güzel.
Kaç dakika işleniyor bu?
Hocam bunun etini çekmek bayağı bir kuvvet istiyor. Bazen bir saat çektiğimiz oluyor böyle. Kuşbaşıya kıyma haline getirdiğimiz hepsine. Adana pul biberini vurduk mu Adana'mızın içine Adana'mız gerçek olacak.
Pul biberin özelliği var mı?
Tabii ki.
Nedir onun özelliği?
Hocam Maraş'tan geliyor. İpek pul biber. O olmazsa diğer pul biberler hem renk olarak hem tat olarak Adana'yı bozar.
Farklı. O zaman herkes Adana yapamaz. Değil mi? O pul biberi...
Herkes usta olur ama herkes sanatkar olamaz hocam.
Tabii tabii. Yani Ali Ağa'da bir insan pul biberi alıp kıymaya şekil verip o lezzeti yakalayamıyor.
Tabii ki.
Bu arada közümüz de hazır.
Ocağımız hazır hocam.
Evet.
Şu an servise hazırız.
Tadına da bakarız inşallah.
Tabii ki hocam. Sizi tattırmadan buradan göndermeyiz.
Evet. Senin sesin güzeldir ufaktan. Söyle bakalım ustam.
Yok hocam, bize ses mi var ya?
Olmaz mı ya? Gırtlaktan çıkıyor bak.
Bizim sadece ellerimizde var beceri.
Şişe hemen dizecek mi şimdi? Gene mi dinlenecek?
Bunları hemen şu anda gramaj haline gelecek. Tek tek gramajdan geçecek. Ondan sonra şişlenecek hocam.
Evet. Gram ne kadar oluyor?
80 gram. Dürümlük olduğu için 80 gram.
Evet.
Biberimiz de hazır oldu değil mi ustam?
Evet hocam.
Şimdi arasına katacak, işleyecek.
Evet, şimdi pul biberi etle birleşik yağına geldik.
Senin ellerinde kartal pençesi gibi olmuştur sıka sıka.
Bak hocam. Buna
Yakaladım bırakmazsın. Değil mi ustam?
Aynen abi.
yalnız bizim türkümüz eksik ya.
Söyle türküyü de ustam.
Ya bizim grup var. Sıra gezer açarım orada.
Biberimiz de hazır olunca karıştırıyoruz değil mi?
Evet hocam. Kıymamızı çektik şu anda. Kuyruk yağıyla beraber bir 5-10 dakika dinlenmesini bekliyoruz hocam.
Evet.
Sonra pul biberimizi vurup şişleri dizmeye başlıyoruz hocam.
İnşallah. Zeytinyağına bandırıyoruz elimizi. Top haline getirip 80 gram değil mi? Evet. Fazla. İşleniyor bu şekilde. Şişliğe hazır hale geliyor. Kasap köfte gibi. Bundan sonra dinlenecek tekrar.
Aynen.
Ne kadar?
Hepsini çıkaracağız işte.
Ha, bitinceye kadar dinlenmiş oluyor zaten.
Aynen.
İşte YouTube'a giriyoruz ya. YouTube'a giriyoruz.
Bunu YouTube'a atıyorum ya.
Porsiyon olarak zaten 150 oluyor.
Efendim?
Porsiyon olarak 150 oluyor şişi. Gramajlı bir şekilde.
Ha, ha.
Uğur abi ne zaman izleriz bunu?
İstersen
Biz Adana bu şekilde olduğunu bilmiyorduk. Kasaptan aldık, Adana diye yaptırttık. Makinede çekti, yapıştı. Koyduk mangala. Sapır sapır döküldü. Bunlar böyle bir şey olmuyor değil mi ustam?
Bunlarda yapışma olmaz hocam. Çünkü niye? Et dinlendi. Özdeşleşti. Kıvamını aldı.
Evet.
Şu anda taze Adana yaptım. Normalde taze Adana'yı ocağa attığınız zaman belki dökülme riski olabilir hocam. En iyi kanıtı şu. Hemen göstereceğim size.
Ha, bizimki gibi.
Hemen sapladığım gibi direkt ben ocağa atıyorum hocam.
Evet. Dökülüp dökülmediğini göreceğiz.
Hemen göreceğiz hocam.
Hadi bakalım. Buraya da lavaş koyuyoruz.
Evet.
çıkarız.
Evet. Mis gibi koku gelmeye başladı.
Buram buram Adana.
Evet. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz tam?
Yaşım şu an 34, 12 yaşından beri yapıyorum hocam.
Maşallah. Çekirdekten yetişmişim maşallah.
Çekirdekten yaşıma.
Kuyruk yağları kendisini koyuveriyor.
Böyle gördüğüm zaman damlamasını yapıyor hocam.
Evet.
Şöyle çekelim hocam.
Yağına aldırmış oldu. Evet, dökülme falan da olmadı maşallah.
Evet. Ya birçok müşterimin dediği gibi de yani. Bazen diyorlar yani usta gerçekten bizi hani yanında yemek yerken gerçekten sanki hani bir Adana'ya gidip geldik sanki yani. O lezzeti gerçekten aldık diye.
Evet. O yörenin insanları daha çabuk bilir bu işleri.
Tabii.
İç içe olduğu için. Bunu restoranda ise kaç para öder?
Bunun aynısını restoranda yese hocam 25 lira para verir bana.
Evet. Oo, şimdi içerisine garnitürleri katıyoruz.
Tabii sumaklı soğanımız, domatesimiz.
Bir daha neden ateşe koyduk?
Tekrar ısınması için hocam. Lavaşı ısıtıyoruz güzelce.
Evet. İlginç bir taktik. Evet. Servise sunuldu.
Şu an hazır hocam.
Evet arkadaşlar, dürümün hikayesini gördük. Bir de sonucuna bakalım. Gördüğünüz gibi aldık. Sıcacık mis gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Et de yağ gayet güzel bir şekilde özleşmiş. Soğanla birlikte içerisindeki garnitürler güzel bir sonuç oluşturmuş arkadaşlar. Tavsiye ederim. Sizleri de bekleriz. Çınaraltı Kebap Salonu.